Herkese merhaba. Altıncı sınıflar için yazılıya hazırlık olması amacıyla örnek bir yazılı kağıdı çözeceğim. İnternetten rastgele ilk felsefelerinden birinden indirdim. Ee, özellikle ilk çıkan yazılılardan birini çözmek istedim ki belki öğretmeniniz de bu soruları, belki de aynısını yazılısında kullanabilme ihtimali yüksek olsun diye. Başlayalım şimdi çözmeye. Bir yıldızın etrafında belirli bir yörüngede dolanan gök cisimlerine gezegen denir. Doğru dünyamızda güneş adını verdiğimiz yıldızımızın etrafında dolanan bir gezegendir biliyorsunuz ki. Güneşe en yakın gezegen Mars, en uzak gezegen ise Jüpiter'dir. Çocuklar bu gezegenleri güneşe yakınlıklarına göre sıraladığımızda Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün sırasıyla dizildiklerini görürüz. Bunun sırasını karıştırıyorsanız şöyle bir tekerlemesi de var şifresi. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu Umut nasıl? Tekrar okuyorum. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu Umut nasıl? Baş harflerinden bu gezegen sıralamasını elde edebilirsiniz. Şimdi bu sıralamayı düşündüğümüzde güneşe en yakın gezegen Merkür, en uzak gezegen ise Neptün'dür. O halde bu ifadeye yanlış diyoruz. Dünya atmosferine girerek yeryüzüne ulaşabilen meteorlara gök taşı denir. Meteorlar, uzayda uzayda başıboş dolaşan ve gezegenlerin ve gök cisimlerinin zaman zaman yörüngelerine girebilen iri ufaklı gök taşları gibi de düşünebiliriz gök cisimleri. Bunlara uzayda dolaşırlarken meteor diyoruz. Dünya atmosferine girdiklerinde ise artık adları gök taşı oluyor. Yani bu ifade doğru bir ifadedir. Mars kızıl gezegen olarak bilinir. Halkası yoktur. İki uydusu vardır. Arkadaşlar bu ifade de doğru. Mars yüzeyinde kızıl renkli toprak kum katmanı olduğu için kızıl gezegen olarak adlandırıyoruz. Mars'ın halkası bulunmuyor ve iki tane doğal uydusu var. Buna da doğru dedik. Güneş sisteminde bulunan ilk dört gezegene dış gezegenler denilmektedir. Güneş'e yakınlıklarına göre sıraladığımızda ilk dört gezegen Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Bunlardan sonra asteroid kuşağı dediğimiz asteroidlerin bulunduğu bir bölge var ve sonrasında da Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün geliyor. Güneş'e yakın olanlar Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç gezegenler ya da karasal gezegenler olarak adlandırılır. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün ise gaz yapıdaki gezegenlerdir. Bu yüzden gazsal gezegenler ya da dış gezegenler olarak adlandırılır. O halde buradaki ifade yanlış verilmiş. Güneş tutulmasında dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Tersi olacaktı. Güneş tutulması olduğunda <laughs> güneşle dünya arasına e, ay girer ve ayın gölgesi dünya üzerine düştüğü için o bölgede e, güneş ışığını engeller. Buna yanlış diyoruz. Ay tutulmasının gerçekleşmesi için dünya, ay ve güneşin aynı doğrultuda olması gerekir. Çocuklar dünya, güneş ve ay yan yana üç gök cismi. E, fakat bunlar eksenlerinde, dolanma eksenlerinde, düzlemlerinde belirli küçük açılarla normalde dolanırlar ve tam bir ipe dizilmiş gibi yan yana normal koşullarda gelmezler. Bunlar yılda bir iki kez bazen daha fazla uzun sürelerde aynı düzlem üzerine, aynı kesişen yörünge üzerine dizilirler ve bu durumda da ay tutulmaları, güneş tutulmaları gözlemlenir. Yani bu ifade doğrudur. Ay tutulmasını sadece dünyanın karanlık bölgesinden gözleyebilirsiniz. Ay tutulması olduğunda ayın yavaş yavaş görünürlüğünün kaybolması lazım. Dolayısıyla bu yüzden bu e, önce ayı görebiliyor olmamız lazım, yani gece olması lazım. Dünyanın karanlık bölgesi dediği gece olan bölümlere, o halde bu ifade de doğru. Güneş tutulması, ayın gölgesinin dünyaya düştüğü bölgeler dışında da gözlenebilir. Şimdi güneş tutulması olduğu zaman, ayın gölgesinin tam dünya üzerinde düştüğü bölgelerde tam bir tutulma gözlenir. Tam tutulma dediğimiz şey, yani o bölgeler tamamen karanlık olur, güneşi göremezler. Fakat o bölgeye yakın bazı bölgelerde de parçalı tutulma şeklinde gözlemlenebilir. Yani tam bir güneş tutulması tam tutulma olarak gözlenmese de parçalı olarak bile olsa güneş tutulması e, bu bölgeler dışında da gözlenebilir. O yüzden bu ifade doğrudur. Güneş tutulması sırasında ay yeni ay evresindedir. Güneş tutulması gerçekleştiğinde güneş yanında ay yanında dünya bu sıralama olacak ve bu durumda da tabii ki ay yeni ay evresindedir. Bu ifade de doğru. İkinci sorumuz boşluk doldurma sorusu. Vücudumuza şekil veren sert ve canlı yapılara ne denir arkadaşlar? Kemik. Çok güzel yazdım. Evet. Kol, bacak ve parmak kemikleri nokta nokta kemiklere örnek olarak verilebilir. Kolumuzda, bacağımızda ve parmaklarımızda bulunan kemikleri uzun kemiklere örnek veriyoruz çocuklar. Kanın damarların iç duvarına yaptığı basınca ne denir? Tansiyon denir. Kanda en fazla bulunan rengi kırmızı olan kan hücrelerine de al yuvarlar denir. Yediğimiz besinlerin kana karışabilecek kadar küçük parçalara ayrılması olayına besinlerin sindirimi denir. Evet şimdi şu işaretlerimizi temizleyelim ve sonraki sorularımızla devam edelim. Evet, üçüncü bölümümüzde bir eşleştirme sorusu var. Kanın kalp ile akciğer arasındaki dolaşımıdır. Kanın temizlenmesini sağlar. Kirli kan temizlenmek üzere akciğere gönderilir. İçindeki fazla karbondioksiti bırakır. Oksijen bakımından zenginleşerek yani temizlenmiş olarak kalbe geri döner. Buna küçük kan dolaşımı diyoruz. Kanın kalp ile akciğerler arasında gerçekleşen dolaşımına. Kafatası kuyruk sokumu gibi iskeletin hareket etmeyen kısımlarındaki eklemlerde oynamaz eklemlerdir. Besinlerin enzim ve su yardımıyla yapı taşlarına ayrılmasına sindirim denir. Şurada boşluklar iyi çıkmamış. Şurasının cevabı sindirim olacak. Kemiklerimize bağlıdır, isteğimizle çalışır, hızlı kasılır ve çabuk yorulurlar. Kimin özelliğidir bu? Elbette çizgili kasların özelliğidir. Kanda en az sayıda bulunan en büyük ve beyaz renkli olan hücreler, kan hücreleri ak yuvar hücreleridir. Aynı zamanda ak yuvarlar vücudumuzun savunmasını sağlarlar. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen şekilde boş bırakılan yere hangi gezegen yazılmalıdır? Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Güneşe yakınlıkta beşinci sırada yer alır. Bugüne kadar 67 doğal uydusu keşfedilmiştir. Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'dir arkadaşlar. Evet 5. sorumuz da şöyle. Güneş sisteminin oluşumundan arta kalan büyük kaya ve metal parçalarından oluşur. Mars ile Jüpiter gezegenleri arasında yer alır ve iç gezegenlerle dış gezegenler arasındaki sınırı oluşturur. Bahsettiği şey asteroid kuşağı dediğimiz bölge. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Sonra asteroid kuşağı var. O bölgede sonrasında Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün var. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Evet 6. sorumuzla devam ediyorum. Umut Aras'ın verdiği bilgiler aşağıdaki olaylardan hangisi ile ilgilidir? Ne diyormuş bakalım. Ay güneşin ve dünyanın arasında kaldığında gerçekleşir. Dünya üzerinde dar bir alanda gözlenir. Güneş dünya üzerinde belirli bir alanda gözlenemez. Bahsettiği şey güneş tutulması arkadaşlar. Şimdi Ayın güneş ve dünyanın arasında kalmasından da bunu anlayabilirsiniz. Dünya üzerinde dar bir alanda gözlenir diyor. Yine bir ipucu güneş tutulmasını anlatıyor. Güneş dünya üzerinde belli bir alanda hiç gözlemlenemez. Gündüz olmasına rağmen bahsettiği olay güneş tutulması. Güneş sistemindeki gezegenlerden bazılarının özellikleri verilmiş. KLM ile gösterilen gezegenler hangisinde verilmiştir? Güneşe en yakın ikinci gezegendir. Hemen hatırlayalım sıralamamızı. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıl hatırladınız mı? O zaman ilk gezegenimiz Merkür, ikinci gezegenimiz Venüs'tü. Güneşe en yakın ikinci gezegen dediğine göre burası Venüs olacak. Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Kimdir o? Jüpiter'dir. Halkasıyla en dikkat çekici gezegendir. Çok güzel bir görüntüsü var gerçekten. Satürn o halde cevabımız Venüs, Jüpiter, kendi yazımı okuyamadım şu an. Venüs, Jüpiter ve Satürn olacak deniz. 8. soru. Güneş tutulması ile ay tutulmasının ortak noktası hangisinde verilmiştir? Dünya üzerinde dar bir alanda gözlenir. Bunu sadece güneş tutulması için söyleyebiliriz. Çünkü ay tutulması... ...olduğunda dünya üzerinde gece yaşayan her yerde, her bölgede o ay tutulması hissedilir, gözlemlenebilir. Dünya, güneş ve ay aynı doğrultuya geldiklerinde gerçekleşir. Az önce de söylemiştim, tutulmalar için güneş, dünya ayın aynı doğrultuda olması lazım. Bu ortak ikisi için. Uzun süre gözlenir ve çıplak gözle izlenebilir. Ay tutulmasını neredeyse bütün gece gözlemleyebilirsiniz. Ve ay doğal bir ışık kaynağı olmadığı için, zayıf bir ışık yansıttığı için çıplak gözle gözlenebilir. Ama güneş tutulması hem nispeten daha kısa sürer hem de güneşe çıplak gözle bakmak son derece tehlikelidir. O yüzden bu da ortak değil. Ay dünyanın gölgesinde kalır. Bu ikisi için yine ortak değil. O halde cevabımız Bursa. Evet, dokuzuncu sorumuz. Vücudumuzda bulunan en uzun kemik. Vücudumuzdaki en uzun kemik diz kapağımızda kalça kemiğimiz arasında bulunan uyluk kemiğidir çocuklar. Aşağıdaki tabloda kemikler ve çeşitleri verilmiştir. Hangi ikisi yer değiştirirse tablo doğru sıralanmış olur. He, demek ki hatalar var. Bu hataları bulacağız. Kürek kemiği kısa kemik demiş. Kürek kemiği göğüs kafesimizi oluşturan kemikler. Pardon kürek kemiği onlar değil. Aşağıdaki tabloda kemikler ve çeşitleri verilmiştir. Hangi ikisi yer değiştirirse tablo doğru sıralanmış olur? Kürek kemiği kısa kemik demiş. Kürek kemiği yassı kemiktir. Bu yanlış. Bacak kemikleri uzun kemiktir. Doğru. El bilek kemikleri kısa kemiktir. Yassı kemik demiş. Yanlış. Kafatası kemikleri yassı kemiktir. Doğru. O halde kürek kemiği yassı olacak, el bilek kemikleri kısa olacak demiştik. Şu ikisini yer değiştirdiğimizde problemi çözmüş oluyoruz. Yani 1 ve 3'ün yer değiştirmesi lazım. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi büyük kan dolaşımının amaçlarından birisi değildir? Büyük kan dolaşımı dediğimiz dolaşım, temiz kanın kalpten çıkarak tüm doku ve organlara ulaşması, içindeki besini ve oksijeni hücrelere bırakıp kirlenerek ve besin bakımından zayıflayarak fakirleyerek kalbe geri dönmesidir. Kanın akciğerlerde temizlenmesini sağlamak bu küçük kan dolaşımının görevi. Vücuda oksijen dağıtmak evet büyük kan dolaşımının görevi. Vücuda besin dağıtmak evet. Kirli kanın kalbe geri dönmesini sağlamak. Kirli kanın kalbe geri dönmesini sağlamak yani vücutta kirlendikten sonra kalbe gelmesini sağlamak kastedilmiş. Bu da söylenebilir ama A şıkkını söyleyemeyiz. Geldik 12. sorumuza. Aşağıdaki şekilde numaralandırılmış kas çeşitleri hangi şıkta doğru bir şekilde verilmiştir? Hemen organın şeklinden tanıdık. Hangi organımız bu? Kalp. O halde burada bahsedilen bir numaralı kas kalp kası. 2 numarada bakın bir koldaki kas gösterilmiş, çizgili kas. 3 numarada mide organının duvarları gösterilmiş. İç organların yapısında da düz kaslar bulunuyordu. O halde cevabımız D olmalı. Yukarıda verilen ifadelerden aşağıdakilerden hangisinin açıklaması yoktur? Kemik kadar sert olmayan Esnek ve canlı bir dokudur. Kemik uçlarında ve birleşme bölgelerinde bulunur. Neyden bahsediyor çocuklar? Kıkırdaktan. Kan damarları, mide, yemek borusu, bağırsak yap gibi yapılarda bulunan kas çeşididir. İç organlarımızda, kalp hariç iç organlarımızda ve kan damarlarımızda bulunan kaslarımız düz kaslardır. İki kemiğin birbirine bağlandığı yere ne denir? Eklem. Fakat burada... Çizgili kasların tanımı verilmemiş. O yüzden cevabı adanadır sorumuz. Evet, 14. sorumuz. Eklemlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Oynar eklemlerin hareket yeteneği çok fazladır. Evet, doğru. Yarı oynar eklemler kafatasımızda bulunur. Kafatasımızdaki kemikler arasında oynamaz eklemler bulunur. Bu yanlış. Oynamaz eklemler hareket yeteneğini kaybetmiştir. Çünkü eklem sıvıları da yok. Hareketli değiller. Bu doğru. Kol ve bacaklarda oynar eklemler bulunur. Bu da doğru. Zaten bize yanlışı soruyordu. Yanlış cevap Bursa şıkkı olacak. Son sorumuza geldik çocuklar. Tabloya bakarak aşağıdaki değerlendirmelerden hangisine ulaşılabilir? Tabloda neler verilmiş bir bakalım. Çeşitli gezegenler var. Güneşe olan uzaklıkları, kendi etraflarındaki dönme süreleri ve Güneş etrafındaki dolanma süreleri verilmiş. Güneşe en uzak gezegen Mars'tır. Güneşe uzaklıklara baktığımızda bu verilenler içerisinde Güneşe en uzak gezegen şu anda görünenlerden Jüpiter. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Buna ulaşamam. Dünya kendi etrafında 365 günde döner. Kendi etrafındaki dönme süresi dünyanın ne kadar? 24 saat. Oysa burada 365 gün demiş. Yanlış. Kendi etrafında en hızlı dönen Venüs'tür. Dönme hızlarıyla ilgili bir bilgi yok. Kendi etraflarındaki dönme süreleri var. Dönme sürelerine baktığımda belki şöyle düşünebilirim. En kısa sürede dönen en hızlıdır. Bakıyorum. Ee, Jüpiter buradakilerden en kısa sürede dönen. Venüs değil o halde bu da yanlış. Güneşten uzaklaştıkça gezegenlerin Güneş etrafındaki dolanma süreleri artmaktadır. Güneşten uzaklıklarına göre zaten burada sıralamış. E, güneş etrafındaki dolanma sürelerine bakıyorum. 88 gün, 225 gün, 365 gün, 687 gün, 11.9 yıl. Yani Güneşten ne kadar uzaktaysa dolanma süresi de o kadar artmış. Bu ifadeye doğru diyoruz.